Hop.
Ver.
Da bekle. Dur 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 dur. Çok güzel bir perch.
Çok güzel. Oo, lan bacak gibi leo.
Oo.
Kefale bak.
Kefale bir bak. Güzel bir şeye benziyor.
Haydi bakalım.
Herkese Ayyurt Av Bayi'nden merhabalar. 26 Ağustos Salı bugün. Çamlıdere'deyiz. Perch peşindeyiz. Uzun süredir Yasin'le gelmiyorduk. Bugün Yasin ve kayınçom Talha var.
Ben buradayım, merak etme.
Yasin varsa sorun yok. Geçen kayınçoyla bir daha geldik ama çok fazla verimli olmadı. İnşallah bugün güzel perchler almayı düşünüyoruz.
Bugün güzel olacak, güzel olacak İnşallah.
İnşallah bakalım. Bize rast gelsin, size de iyi seyirler. Balığı Talha'nın da ilk balığı.
Heh. Tam doğru tutuş pozisyonunda şimdi.
Hop.
Ver. Yavaş bekle.
Bekle hacım, burada bekle. Dur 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 dur. Çok güzel bir perch.
Çok güzel.
Oo.
Baba.
Talha tebrikler. Vallahi güzel perch aldı.
Heh.
Baboş vallahi. Maşallah maşallah maşallah. Hacı. Yemin ediyorum yerinden kalkmıyor. Süper bir balık.
Ucu tamam. Sar biraz. Heh.
Vay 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 vay.
Bunu şöyle açıyorduk.
Karışlayalım mı boynu, ona göre şey yaparız ha.
Ama açarken kanki. Ha, salacaksın mı direkt? Tamam, böyle salalım.
Sen sal abi.
Tamam. Sen sal biraz, gitsin gitsin, elleme hiç, gitsin.
Şöyle gitmediği zaman elinle destek al.
Hadi bakalım. Güzel bir şeye benziyor. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hop hop.
Kepçeyi al.
Vallahi şey ya, kamış. Acı ya, istersen al.
Kepçeyi ver hadi sana zaman.
Böyle. Hadi bakalım.
Arkadaki tonun da çok.
Aynısından değil mi?
Yok kanki.
Boyu küçük sadece.
Gönül isterdi ki aynısından olsun ama alacım maalesef. Ha, balık cinsi olarak mı?
Yani cins olarak.
Evet, cins olarak aynısı. Evet, biliyorsunuz benim vibrasyon fobim var arkadaşlar. O yüzden ya vallahi korkuyorum ben bu balıktan. Evet. Oradan şu şeyi versene bana.
Sen elini değmemiş.
Abi benim <coughs> fobim var ya. Artık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Paramızı çaldı. <laughs> Bak bir de bunu bağladı. Ama kıtkalık yani. Güzel boy.
Ondan sonra Bursa. O arayı şöyle kırmızıyla çizmiş.
Hop.
Dedi ki neyse tamam yani.
Oo.
Şimdi daha önemli şeyler var.
Botu tamamen kapatmayalım motoru. Bir de gidek. Vay vay vay. Bu güzele benziyor. Kalaman çok aşırı açık değildiyse.
Oo. Bu sıkılıkta bir gel bakalım. Ne yapacaksın ona göre bak.
Talha, botu sen şey yapsana ya biraz. Heh.
Suyun üstüne çıkıyor.
Kepçeyi de hazırla kardeşim sen. Oo. Çok güzel balık bu. Oo. Kalamanı çok sıkmışsın ama. Hadi Talha. Hop bizde.
İyi bu iş.
Evet kanki.
Ben şöyle yapayım. Dur abi.
HB gibi sırtlandın ha Talha.
He.
Kardeş balık hareket ederse bak.
Ne bu kadar telaşın be kardeşim?
Güzel. Ben çekirken kamerayı kapatıyorum lan.
Ne var? Koltuğun içinde mi?
Abi balık burada ya. At çek yapacaksak da burada yapacaktık.
Efendim? Ay aman koyayım tuş bak. Alo. Günaydın. He he yani. He başladım da bitiremedim ya. 11.20'de mi geldi? 11.30'da mı geldi öyle bir şey. He abi oraya 4 kat vuruyorum.
Güzel balık güzel. Oo.
Tamam abi.
Hadi. Daldır sen suya.
Yok balıktayım ya.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Tamam abi hadi görüşürüz abi. Ana buna bacak gibi lo.
Oo.
Kefale bak.
Kefale bir bak. Üf.
Kamera çeksin kamera.
Kamera çekti ya. Getir bakayım bana doğru.
Eyvah. Bunu şundan tut abi pembeyle. Nerede o pembe?
Oralardadır. Getir bakayım onu yavrum var. Kefale bir bak. Hakikat bacak gibi lo.